Of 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 arkadaşlar, nasıl bir güzellik. Şunun rengine bakın ne hale geldi. Açılmamış çok önemli bir kaya mezar. Kral mezarı. Burası duvar şeklinde yapılmış. Şurayı görüyor musunuz? Kale duvarı gibi. Biraz kolay dağılacak gibi duruyor ama bir şey var mı? Yok. İzleyin bak ne var burada. Arkadaşlar. İyi izleyin. Ne bu? Oo, kırmızı bir şey de. Oha. Bu ne ya? Dur şimdi. Bu gözyaşı şişesi arkadaşlar. O videonun başında gösterdiğim mezardaki prens midir nedir? Onu, onu çok seven, belki de ona aşık olan birisi ölümünden sonra geldiği gözyaşlarını biriktirdiği şişeyi buraya sakladı.